Özellikle okul dönemi olanlar ve kreş döneminde olan ebeveynlerim bu habere çok sevinecekler. Çünkü bu mağazanın alt üst takımları, kıyafetleri o kadar uygun ve kumaş kalitesi o kadar güzel ki eminim ki bayılacaksınız. Hatta Aren'in yeşil bir takımı var. Geçen sene almıştım. Sanırım 4-5 yaş veya 5-6 yaş olması lazım. Oversize seviyorum. Yani şu takım ne kadar olabilir? Yumuşacık, keşke dokunabilseniz, gönderebilsem. O kadar güzel ki bu birazcık ince. Ama gerçekten çok güzel. Özellikle böyle kreş dönemlerinde kombin yapmak <laughs> ve sürekli her geldiğini yıkadığımız için de yanına yedek de koyduğumuz için de takımlar çok fazla gerekiyor. Bir de şöyle takım, şu takımını da aldım. Çok hoşuma gitti. Bu arada bunlar unisex takımlar. Bunu erkek miniklerim de giyebilir. Ve yaş olasılığı da yüksek, oranları pardon, olasılık ne ya? Oranları da yüksek. Şöyle bir tane de yine aynı şekilde mor bir takım aldım ve bunları çok uyguna aldım.